Now turn up.
Arkadaşlar, ben Zeta Gaming'den Evren. Bugün sizlere MCPE Master adında bir Minecraft uygulaması anlatacağım. Bu uygulama. Girelim. Açılınca buradan şu yandaki şeye basmak yerine geri tuşuna basıyorsunuz ve sizi buraya atıyor. Yani burası zaten normal uygulamanın kendi şeyi burası. Şimdi map'ler var. Böyle bir sürü map'ler var. Sonra skinler var. İstediğiniz skin yapabiliyorsunuz. Böyle. Mesela bir tanesini yapalım. Ah, bu çok güzel. Bunu yapalım. Sonra texture pack'ler var. Ve istediğiniz texture pack'i yapabiliyorsunuz. Mesela bunu yapalım. Şunu yaptık. Yanında o konsol oyun kumandası işareti olanlar açık oluyor. Burada seedler var işte. Böyle yapılmış şeyler. Harita seedleri. En güzel kısım da Mod PE list. Burada bir sürü şey var. Mesela hat diyelim. Block, Powerful Fist, Too many items diyor mesela. Return, Tree Chopper. Şunu yüklemek istiyorum. Tree Chopper. Game bunu çok güzel yani. Single Dynamic Lights. Başka ne yapabiliriz? İşte burada bir sürü şey var. Aklınıza gelebilecek çoğu şey var. Ben too many items yaptım. Şunu da oyuna ekleyeyim. Bunları da daha önceden yapmıştım. Lucky Block falan. Lucky Block da çok iyi. Şimdi bu ortada sarı bir işaret var. O işarete basıyorsunuz ve sizi oyuna yönlendiriyor. Gördüğünüz gibi açıldı. Şunlar şurada dursun.
Böyle giriyoruz. Mesela bir tane yeni bir world açalım. Ah. Kendi kendine açıldı. Oo. Güzelmiş. Bu shader mod değil, değil mi? Güzel texture pack, tamam. Aslında çok da güzel değil yani. Neyse. Şimdi bu Lucky Block bu ne? Bu ne? Ya. Neyse. Lucky Block kullanmak için böyle ayrı bir blok yok. Onun için bunlar neymiş? Chest. Onun için Block of Gold, yani altın bloğu kullanacağız. Yere koyuyorsunuz bunları. Bunları kırınca içinden böyle rastgele eşyalar çıkıyor. Mesela zombiler çıktı. Aha. Bunu kıracağım. Bir şey çıkmadı. Şunu açalım. Deri set çıktı. Hayır. Oha, o ne tip öyle? <laughs> Skeletonlara bak ya. Kırmızı kırmızı şekiller. Ellerinde de şey tutuyorlar. Silah. Mafya skeleton. <laughs> Güzel. Şimdi bir Tree Chopper modumuzu deneyelim. Bir tane texture pack de bayağı değişikmiş. Bu ne? Diamond Sword. Üf, bu ne ya? Kılıçlar değişik geldi. Bu ne? Altın kask. Sword. Şunu alalım. Gidelim. En altı. Şu. Teşekkür ederim. Şurayı tamam, bu modumuz da çalışıyor. Şimdi oyunun en güzel kısmına gelirsek. Bu her şeyi bırakın. Şimdi şu yanda gördüğünüz bu yeşil şeye tıkladığınızda her şey oluyor. Mesela. Ama ilk önce bunların hepsinin çalışması için Game'i Survival alıyoruz. Hı, tamam. Player level 2000. Fly açalım. Ölümsüzlük açalım. Koşma açalım. Sonra game'den time sürekli öğlen olsun. Yağış ve şimşek falan yani. Minimap var. Ama ben minimap kullanmıyorum. Ekranı çok kaplıyor. Friends kısmı local multiplayer, yani arkadaşlarınızla oynarken çalışıyor. Şimdi geldik.
Bunlara basıyoruz. Add diyoruz. Bize bunların hepsinin olduğu kılıcı veriyor. Bakın gördünüz değil mi? Tüm güçlerini. Sığmıyor yani. Bir tane mesela şimdi girelim geri. Potion'lar var. Buradan. Slowness, open, donation, startup. Bunları bilmiyorum. Bunların hepsine tıklıyorsunuz. Böyle. Hepsine değil de benim istediklerim mesela speed olsun. Jump boost olsun. Bir de bu olsun. Buna basıyorsunuz. Bunlar geliyor. Item bunlar geliyor işte. Mob. Tamam. Bir tane mesela pig çağıralım buraya. 10 tane pig çağıralım. Bastık. Et dedik. Ay. Şimdi normalde pig'den et, birkaç tane et çıkar ya. Bunda bakın. Gördünüz mü? Kılıcın gücüne bakın. O kadar çok servet basılı ki. Aşağıda mı yukarıda mı? Bu arada o yüklediğimiz çok fazla eşya modu da bunun için. 56 et. Hadi yiyelim. Of. Ne? Aa, pembiş ağaçlar. Tamam, şimdi devam edelim. Kaldığımız yerden. Hayır, sen değil. Teleport. Böyle istediğimiz yere teleportlanabiliyoruz. Mesela buraya ne diyelim? Buraya diyelim ki ev yaptık. Ev yazalım. Confirm diyelim. Buna bastığımızda bizi buraya ışınlıyor. Mesela gidelim. Gidelim başka yerlere gidelim. Gidelim. Gidelim, kaçalım buralardan. Sonra basalım buna. Buraya basalım. Bakın bizi geri oraya attı. Şimdi screenshot falan da çekebiliyor. Gördüğünüz gibi. Bu da map'i yüklüyor bir yerlere. Bu kadar. Yani şimdi ben anlattım. Oynamak size kalmış. Çok, yani benim çok beğendiğim bir uygulama. Bakın öldü yavrucağız. Nereye gitti? Uçma da açık ya. Görelim. Nerede çok fazla et varsa oradadır. Ha, tavuk öldürelim mesela. Çok fazla tüy çıkacak. Ölür müsün kardeşim?
Gördüğünüz üzere neler çıktı. 64 tane tüy, bir tane de pişmiş et çıktı. Daha doğrusu tavuk. O kadar hızlıyız ki. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.